Pasliga'da gecenin son maçında bir tarafta B R S Plast, diğer tarafta Batmans vardı. Ligin yeni takımı. Ee, Üzeyir kardeşim hoş geldi tekrar. Ee, eski Karakadı oyuncusu. Ee, centilmen bir takım daha kazandık Pasliga ailesi olarak. Ee, bugün farklı bitti maç ama e, mücadele anlamında son dakikaya kadar ter döktü iki takım da. Tebrik edelim. Ee, ayrıca centilmenlikten dolayı da teşekkür edelim iki takıma da. Bugün ikinci maçınızda kazandınız Bilal. Tebrik edelim B R S Plas'ı. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim. Sendeyiz.
Herkese iyi akşamlar. Bugün kendini tekrarlıyorsun. Aynı cümleleri kur- kuruyorsun. Ee, rakip takımın ayağına sağlık. Çok centilmence bir takım. Ee, Pasliga'ya hoş geldin diyorum onlara. Ee, umarım bundan sonraki maçlarını kazanırlar ve başarılı bir yere gelirler. Ee, bizim takımı da tebrik ediyorum. Bugün bizim için bitti bu maçta. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Ee, bugün oynamadın iki maçta da. Oynasaydı muhtemelen bu kadar fark olmazdı diye düşünüyorum. <laughs> Üzeyir sendeyiz kardeşim. Maç sonu görüşlerini alalım.
Öncelikle B R S Plast takımına teşekkür ederim. Centilmen bir maçtı. Çok iyi oynadılar. Nasıl takım olunur onu gösterdiler bize. Bizim de ilk maçımızdı. Birbirimize ilk defa oynadık. Güzel mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. Olmadı. Fark yedik biraz ama olsun. Sağlık olsun. Bundan sonraki maçlarda daha iyi mücadele edeceğiz.
Şimdi bu akşam karşınızda şampiyon takım vardı. Ee, sonuç olarak baktığımızda önemli olan mücadeleydi diye düşünüyorum. Ee, B R S Plast Türkiye'de temsil etmiş, çeyrek final oynamış bir takım. Ee, siz de geçen senenin Karakadı gönüllerimize, İnegöl'den gelen arkadaşlarımıza taht kuran bir takım. Ee, onlara da buradan selam söyleyelim. B R S Plas'ı tebrik edelim. Size teşekkür edelim. Bundan sonraki maçlarda da iki takıma da başarılar dileyelim. İyi akşamlar.